Savaşçılar hepiniz yepyeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün saklambaç bölümüne karşınızdayım. Yeni bir mod geldi, biliyorsunuz ki efsane güncellemeyle beraber. Biz dedik ki hazır yeni mod gelmiş, biz de bu modu güzel bir saklambaç yapalım dedik. Gerçekten çok güzel bir mod, hani insanlar da kardan adama dönüşebiliyor.
Yok ya.
Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayalım. Eğer 50 like gelirse bu serinin daha da fazla hızlı bir şekilde gelecektir arkadaşlar.
Tamam.
Eğer sizler de saklambaç videosuna katılmak istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğimiz Discord'umuza katılmanız gerekiyor. Şu an herkes Discord'da sesli sohbette. Gençler sizler de hepiniz öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin. Ben de hoş geldin abi.
Nasılsınız gençler, iyi misiniz? Hoş buldum kankam.
İyiyiz abi. Sen nasılsın abi?
İyiyim, canını yedim. Allah'a şükür kardeşim. Birlikte moda atlayacağız arkadaşlar. Şu an 16 kişilik bir ekibimiz var. Sizleri daha fazla beklemek istemiyoruz. Hadi o zaman hızlı bir şekilde maçımıza bir başlayalım. Yerimize geldik. Ben hızlı bir şekilde markete girdim. Ufak bir loot yapmam lazım. Biraz da silah alayım. Şimdi arkadaşlarımız saklansın bakalım. Gerçekten güzel saklananlar kim olacak? 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Herkese bol şans diliyorum ve ben artık aramaya başlıyorum gençler. Bakalım bu maçın birisi kim olacak? Kapıya sıkıştım bir saniye. Şimdi ben direkt bir şu abi buzluğun bir yerine bir gideyim. Bu kuleye doğru bir yavaştan bir çıkalım. Ortalık biraz daha gerilecek ama bakacağız gerçekten. Bütün herkese de bol şans diyorum. Umarım çok güzel saklananlar olur. İnşallah da hareket etmezseniz, hareket edersiniz. Biliyorsunuz ki sizin için biraz daha sıkıntılı olacak. Şurada biri var mı? Gel kardeşim sen. Kanka biri aşağı atladı orada ama ya gençler hareket ederseniz daha güzel olur aslında.
Tabii efendim.
Gel kankam gel gel, ben seni de şöyle alayım. Adamsın kankam. Cansın sen. Tamamdır. Biri gitti. Yer değişikliği olabilir. Çok ses çıkarmayın. Hatta hiç ses çıkarmayın. Evet, bir karşımızda buldum. Selamun aleyküm Dex hocam. Buralarda bir yerde. Oo, kral sen ne yapıyorsun orada? Allah Allah. Tam bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? Sen şöyle bir düş bakayım kardeşim. Aman aman bak bak bak. Buraya iyi ki gelmişim bu arada. Buraya normal en son bakacaktım, tamam mı? Fakat senle görüşürüz kardeşim, benim patlatıcı. Selam. Buralarda olanlar var mı acaba? Çok dikkatli bakmam lazım çünkü her yerden biri çıkabilir. Benim en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi de şu kulelerin olduğu bölgelerde adamlar olma ihtimali çok yüksek olabiliyor. Oo, bir saniye şuna bir bakayım. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Bir saniye, ses mi aldım ben? Ben ses alıyorum. Aha, bu da buldum. Görüşürüz kardeşim. Bu gerçek değil. Aha. Bir bakarsın burada biri var. Poyraz'cığım görüşürüz kardeşim sen de. Bir saniye, burada başka. Şu zaten gerçek değil. Şunların tepesinde olma ihtimalleri yüzde kaç? Aynen. Şuradaki kim? Şuradaki kim? Aşağı atlama kankam. Niye aşağı atlıyorsun? Gel kankam sen. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Gel. Görüşürüz kardeşim sen de. Güzel, bayağı bir oyuncu bulduk burada. Şu an arkadaşlar yavaştan artık evlere doğru girmemiz gerekiyor. Buralarda biraz daha sakinleşmemiz gerekecek. Çünkü rakip oyuncularımız buralarda bir yerlerde evin içine pusulanlar olabilir. Şuna bir bakalım ya. Tam bu da gerçekmiş. Bir saniye. Şöyle bir ben iyice bir kontrol edeyim ya. Ne olur ne olmaz. Çatıya çıkanlar olabilir. Şu yanlara bir bakalım. Tamam, buralarda kimse yok. Tamam, bu ev tertemiz. Pırıl pırıl. Aa, dur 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 dur. Bir saniye bir saniye bir saniye. Ben şimdi birini bulacağım. Şimdi aklıma bir yer geldi. Aklıma çok şahane bir yer geldi. Oradan garanti diyorum adam var. Bir saniye ama bekleyin. Hemen bir oraya girmem gerekiyor. Orada diyorum ya %1,5 milyon adam var orada. Bak ben şuranın içerisine hiç girmedim. Adam var.
Demek canım benim. Ben dedim %1,5 milyon adam vardır burada. Şuralara bir bakalım. Şuralarda kimse yok. Ben çok merak ediyorum. Şu evlerden bir tanesinde adam var mı? Şu evlerin içinde bir tane. Aklıma bir yer geldi bir tane daha. Aklıma... Aha. Zafer'cim görüşürüz kardeşim. Bebeğim hadi Allah'a emanet. Buralar temiz. Bakıyorum. Burada da kimse yok. Arabanın içinde birinin olma ihtimali yüzde varmış be. Ben var ya aşırı zeki bir çocuğum. Vallahi diyorum. Noxicim görüşürüz kankam. Hissetmiştim ama var ya kesinlikle hissettim yani adamın orada olduğunu.
Aynen.
Mesela şu değilmiş, o gerçek değilmiş. Tamam. Şu şeye bir bakalım. Bu da tertemiz. Oğlum Allah Allah. Çok garip, çok enteresan. Oğlum neredesiniz? Ben birkaç oyuncuyu bulamadım. Oğlum harbi nereye saklandınız lan? Birinin burada olduğunu artık hemfikiriz. Evet, selamun aleyküm. Roki'cim senle elveda kardeşim. Arkadaşlar ben bazı oyuncuları bulamadım. Sadece bunları bulabildim. Biraz sıkıntı oldu çünkü alan bize tam vermedi. Alan bize tam verse biraz daha güzel olacaktı. Şimdi diğer maçımıza gireceğiz arkadaşlar. Part 2'miz başladı. Herkes şu an hızlı bir şekilde saklamaya çalışıyorlar. Oyun alanının gelmesi biraz daha kötüydü. Keşke oyun alanını bize verseydi. Bir oyun alanımız sıkıntılı. Gerçekten çok güzel saklanan oyuncularımız var arkadaşlar. İnşallah bu sefer komple hepsini bulacağım. Aynen. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 25, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haydi bakalım herkese tekrardan bol şans diliyorum. İyi saklanan maçı kazansın diyerek ben şöyle bir ilk de bir şöyle bir arabanın bir tanesine bakmak istiyorum. Çünkü arabanın içine gerçekten pusan oyuncumuz var. Geçen maç 1-2 tane oyuncu bulmuştuk biliyorsunuz. Ben direkt her zamanki olduğu gibi. Oo bak sesler gelmiş. Çok ses vermeyin çünkü hem yanınızdaki arkadaşınıza hem de kendinize deşifre olmayı edeceksiniz. Bilginize. Bu arada hala abone değilseniz eğer abone olup zillerden tüm hale getirmeyi ve bolca like atmayı unutmayalım. Bilginize. Değil mi bebeğim? Senin olduğu gibi. Birileri koşuyor. Bak bak bak. Gençler bence hiç koşmayın. Buralarda geçen maç bayağı bir oyuncu bulmuştuk. Oo kral sen ne yapıyorsun orada ya? Gel bakayım gel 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 sen bakayım. Dexto'cum bu arada sen niye hep aynı yerde saklanıyorsun güzel kardeşim? <laughs> Geçen maç da seni burada bulmuştum.
Ya abi istediğim yere gidemedim.
<laughs> Olsun. Evet bir güzel karşımızda burada. Poyraz'ımız. Burada birkaç oyuncu daha var mı? Geçen maç burada çok güzel oyuncular bulduk. Aa oğlum ben burada şimdi görüyorum ha. Ben geçen maç buralara bakmadım. Belki buralara saklanan olmuş olabilir. Oha bir yakışıklı karşımızda burada. Selam. Duspancım senle görüşürüz kardeşim. Bakalım buralarda başka adamlar var mı? Oo buraya saklanan kimse olmamış bu arada bu maç. Şöyle bir el bombası. Oo. Çok güzel. Zafer'i çok güzel aldım bu arada. Başka biri var mı orada? Varmış biraz daha. Onu da aldım. Kankam geçen maç oraya mı atladınız ama ya? Orası yasaktı ama neyse artık yapacak bir şeyimiz yok. Saklanmışsınız artık. Buralarda geçen maç iki oyuncu olmuştuk. Ama burada geçen ilk baktığımda kimse yoktu diye hatırlıyorum. Sonradan gelenler olmuş olabilir. Burayı tekrardan bir bakıyorum. Evet. Ne yapıyorum bebeğim? Rokicim. Adam bizi kardan adam yapmaya çalışıyor. Buldum. Selamlar. Hi guys. Sen de şöyle bir düş bakayım Noxicim. Adam olma ihtimali yüzde kaç olabilir? Burası da tertemiz. Buraya bakmış mıydık? Bir daha bakalım olsun. Burada biri vardır ya mutlaka. Burada bir kimse... Aha varmış işte. Soğuk de düştü. Tamamdır. Oğlum çok fena saklanıyorlar.
Aha birini buldum. Sen de şöyle bir düş. Son 4 oyuncumuz kaldı. Güzel güzel. Bu evlerde biri var. %100 var ya bu evde. Bak net diyorum %1,5 milyon var. Burada birinin olması lazım artık. Hadi be, siz şaka yapıyorsunuz. Oğlum bu adamlar nerede anasını satayım o zaman? Burada da yok. Çok enteresan. Evin çatısına çıkayım. Evin çatısında da kimse yok. Hacım dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Neredesiniz? Saklananlar dehşet saklanıyor oğlum. Nasıl bir yere saklandınız? Buralara baktım hatırlıyorum. Aynen öyle. Tam oyun alanı da başladı. Geri kalan 4 oyuncu nereye saklanırız oğlum? Süpersonik yerlere mi saklanırız? Evet ben bazı oyuncularımızı bulamadım galiba. Bir saniye ben bir evi daha kontrol edeceğim. O eğer bulamazsam da burada da kimse yoksa artık. Tamam arkadaşlar yavaştan çıkın o zaman. Sesime doğru gelen abi. Oha neredeydin kankam sen? Bir göstersene bana be. Denize yatmıştın galiba. Adam denize yatmış. Oğlum kamuflaja bak. Kaan. Adam hileyi bulmuş bile. Gerçekten kazanan arkadaşımızı tebrik ederiz. Bugünün videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız dediğiniz gibi 50 like atarsanız bu serinin direkt part 2'si 3'ü gelecektir. Ve hala abone değilseniz abone olup zillerden tüm ifade getirip kesinlikle unutmayalım. Abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bu akşam saat 8'de yayındayız arkadaşlar. Sizlerle beraber odalar kuracağız. Hepinize canımıza bekliyoruz. Gerçekten birinci olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel saklanmışlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.